Aşağıda küresel iklim değişimine bağlı olarak ortaya çıkabilecek bazı durumlar verilmiştir. Bu sonuçlardan hangileri küresel iklim değişiminin ekonomik ve sosyal etkileri arasında yer alır? Ne olacakmış? Ekonomik ve sosyal etkiler arasında. Yaz kuraklığının artmasına bağlı olarak bazı bitki türlerinin yok olması doğal ortama bir etkisidir. Su kaynaklarının azalmasına bağlı olarak tarımsal üretimin azalması, tarımı kim yapıyor? İnsan yapıyor. Özellikle ekonomik, sosyal anlamda insana olumsuz etki yaratır. Okyanuslardaki asitliliğin artmasına bağlı olarak mercanların beyazlaşması yine doğal ortama bir etkisidir. İklim değişmesine bağlı olarak kitlesel göçlerin ortaya çıkması ise göçü kim yapıyor? İnsan yapıyor. Özellikle sosyal bir etkisidir. O yüzden ekonomik ve sosyal etkisidir diye sorduğu için sorumuzun cevabı 2 ve 4 D şıkkıdır. Aşağıda dünyayı gelecekte bekleyen bir soruna ait görseller verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu sorunu çözmeye yönelik çalışmalardan biri olamaz? Baktığımız zaman kurak ve yeşil bir yer verilmiş. Yani kuraklıktan, çölleşmeden bahsedilmiş. Mera ve otlaklarda aşırı otlatılma yapılmamalı. Evet, mera ve otlaklarda aşırı otlatma yaparsak otlaklar yok olur, sıkıntı olur. Tarımda damla sulama yöntemi kullanma. Evet, damlama sulama yöntemi gelişmiş bir sulama yöntemidir. Su sarfiyatını azaltır. Kuraklaşmayı, çölleşmeyi engeller. Doğal kaynaklar israf edilmemeli. En önemli temel şartlarından bu zaten. Su kaynaklarını aşırı kullanmak, meralar aşırı otlatmak yine doğal kaynakların israf edilmesine bir örnektir zaten. Bölge iklimine uygun tarım ürünleri yetiştirmeli. Evet, kurak yerde sen çok su isteyen bir ürün yetiştirirsen orada çölleşmeyi daha da hızlandırırsın. Bataklıkların drene edilerek kurutulmalı. Bataklık doğal bir şeydir. Doğal bir şeyi, doğal bir ekosistemi ortadan kaldırmak doğal ortama zarar verir. Biyoçeşitliliğe zarar verir. Bu kuraklaşmayı, çölleşmeyi engellemez. Hatta kuraklaşmayı, çölleşmeyi arttırır. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Yukarıda verilen doğal kaynaklardan hangilerinin kullanımı küresel iklim değişimini hızlandırmaktadır? Rüzgar temiz bir enerji kaynağıdır. Küresel iklim değişikliğini olumsuz etkilemez. Sıcak su yine temiz bir enerji kaynağıdır. Küresel iklim değişikliğini etkilemez. Kömür ve petrol fosil yakıtlardır. Biz bu fosil yakıtları yakınca atmosferdeki karbondioksit oranı, karbon oranı artıyor. Bu da sera etkisi yaratıyor ve güneşten aldığımız enerjinin uzaya kaçmasını engelliyor ve bu da küresel iklim değişikliğine neden oluyor. Dünyada küresel iklim değişikliğine neden olan en önemli insani faktör kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtların aşırı kullanılmasıdır zaten. O yüzden sorumuzun cevabı E şıkkı 3 ve 4'tür.
Aşağıda bir çevre sözleşmesinde alınan kararlar verilmiştir. Ülkeler sera gazı salınımını 1990 yılı seviyesini %5 altına çekecek. Fosil yakıtlar yerine alternatif enerji kaynakları kullanılacaktır. Az enerji tüketen sistemlere geçilecektir. Bu çevre sözleşmesi aşağıdakilerden hangisidir? Montreal ve Viyana ozon tabakasının seyrelmesini engellemek için yapılan sözleşmelerdir. Habitat Konferansı sürdürülebilir yerleşim yerleriyle alakalı bir sözleşmedir. Rio Sözleşmesi biyolojik çeşitliliği korumak amaçlı yapılan bir sözleşmedir. Kyoto Protokolü ise yukarıda bahsedilen protokoldür, sözleşmedir. Özellikle küresel iklim değişikliğinin durdurulması amacıyla yapılmış bir sözleşmedir. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Haritada numaralanmış alanların hangilerinde insan kaynaklı atmosfere karışan sera gazı salınımı daha fazladır? Sera gazı salınımı insanın çok olduğu yerde olur. Çünkü insanın çok olduğu yerde özellikle sanayi gelişmiştir. Fosil yakıtların kullanımı fazladır. Baktığımız zaman burada sanayinin en gelişmiş olduğu, insanın en yoğun olduğu yerler bir, Doğu Karadeniz gelişmemiş bir yer. 2 numara Kocaeli İstanbul çevresi Türkiye'nin en gelişmiş yeri. Burayı almalıyız. 3. Sivas çevresi çok gelişme göstermemiş. 4. Muğla Antalya arası çok da gelişme göstermemiş. Özellikle turizm ağırlıklı. 5. Adana Mersin yine Türkiye'nin sanayi anlamında en gelişmiş yerlerinden birisi. O yüzden 2 ve 5 hem nüfus fazla hem sanayinin çok geliştiği yerler arasındadır. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Günün sözü. İklim değişikliği bir zorluktur. Ancak hükümetler, işletmeler ve bireyler birlikte çalışırsa hizaya getirilebilir. Sir Richard Branson. Aşağıdakilerden hangisi günün sözünde yer alan sorunu çözmeye yönelik çalışmalardan biri değildir? Ulaşımda toplu araçların kullanımı teşvik edilmesi. Evet, bu fosil yakıt kullanımını azaltır ve küresel iklim değişikliğinin durdurulması yönünde olumlu bir çalışmadır. Geri dönüşüm sistemlerinin yaygınması. Geri dönüşüm sistemleri yaygınlaştırılırsa doğal kaynakların tüketimi azalır. Bu da doğamız için, geleceğimiz için iyidir. Tahrip edilen ormanlar yerine ağaç dikilmesi. Yine doğamızı, çevremizi korur. Gıda üretimi için organik tarımın desteklenmesi, gübre kullanımını, ilaç kullanımını azaltır ve doğamızı korumuş olur. Enerji üretiminde fosil yakıtların tercih edilmesi zaten küresel iklim değişikliğine neden olan en önemli insani faktördü. Fosil yakıt neydi? Petrol, doğalgaz, kömür. İşte bunların aşırı kullanımı zaten atmosferdeki karbon oranını arttırıyordu. Bunlar da sera etkisi yaratıyordu ve küresel iklim değişikliği hızlanıyordu. O yüzden sorumuzun cevabı B'dir. Enerji üretiminde fosil yakıtlar yerine yenilenebilir, temiz, rüzgar, güneş, su gibi kaynaklar tercih edilmelidir.
Buna göre sunumda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Bakalım. Bir bilim insanı katıldığı bir panelde aşağıdaki ifadeyi kullanmıştır. Grafikte görüldüğü gibi küresel iklim değişimine bağlı olarak olaylarda çok büyük artışlar yaşanmıştır. Bakalım hangi olaylarda çok büyük artışlar yaşanmıştır. Sarı klimatolojik olaylarmış ve baktığımız zaman sarıda çok büyük artış yok arkadaşlar. Mavi hidrolojik olaylarmış ve hidrolojik olaylar 1980-85 böyle 2015'e geldiğimiz zaman oldukça fazla ne yapmış mavi alanlar? Artış göstermiş. Hidrolojik olaylar küresel iklim değişikliğine bağlı olarak ciddi artış göstermiştir. Yeşiller meteorolojik olaylarmış. Baktığımız zaman yeşillere son yıllarda yeşillerde ciddi bir artış var arkadaşlar. Yani meteorolojik olaylarda. Bunu da alabiliriz grafikte görüldüğü gibi. Pembe jeolojik olaylar. Jeolojik olaylar baktığımız zaman 80 yıldan 2015 yılına kadar ciddi bir artış ve azalış yaşamamıştır. Bize küresel iklim değişikliğine bağlı olarak son yıllarda artış göstereni sorduğu için arkadaşlar sorunun cevabı hidrolojik ve meteorolojik olacak. Yani sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. Görselde verilen sorunun ortaya çıkmasında aşağıda verilen faaliyetlerden hangisinin etkisi daha azdır? Görselde baktığımız zaman çölleşmeden, kuraklaşmadan, iklim değişikliğinden bahsetmiş. Bunda hangisinin etkisi daha azdır? Ana etkenlerden birisi sanayidir. Sanayide aşırı fosil yakıt kullanımı var. Yine enerji üretimi. Dünya enerji ihtiyacının büyük bir kısmını fosil yakıtlardan sağlıyor ve bu küresel iklim değişikliğine neden oluyor. Ulaşım, tarım. Ulaşım ve tarımda yine fosil yakıtlar sıkça kullanılıyor. Tarımsal araçların kullanılmasında özellikle fosil yakıtların kullanımı oldukça yaygın. Turizm de bu olayın oluşması da etkili ama en az etkili dediği için cevabımız B, turizmdir. Aşağıdakilerden hangisi küresel iklim değişimine bağlı olarak ortaya çıkan sorunlardan biri değildir? Küresel iklim değişikliğine bağlı olarak ortaya çıkan sorunlardan biri değildir. Ekstrem meteorolojik ve hidrometeorolojik afetlerin artması. Evet, küresel iklim değişikliğine bağlı olarak son yıllarda dünyada meteorolojik ve hidrometeorolojik afetler arttı. Kutuplarda buzullar eridi. Küresel iklim değişikliğine bağlı olarak ısınmadan dolayı buzullar eridi. Kimi yerlerde kuraklık ve çölleşme arttı. Ve buna bağlı iklim değişikliğine bağlı olarak bazı alanlarda biyoçeşitli azalma meydana geldi. Ama volkanik patlamalarda direkt doğal bir unsurdur ve iklim değişikliğine bağlı meydana gelen bir şey değildir. Çünkü jeolojik bir olaydır. Cevabımız D şıkkıdır.
Küresel iklim değişimiyle ilgili sorunları çözmede bireylere, toplumlara, devletlere büyük görevler düşmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bireylerin yapması gereken bu görevlerden biri değildir? Bireylerin yapması gereken bu görevlerden biri değildir. Çöpleri türlerine göre ayırarak geri dönüşüm kutusuna atmak. Evet, bu küresel iklim değişikliği mücadele de önemlidir. Kapalı olan elektrik cihazların fişlerini prizden çıkarmak enerji tüketimini azaltır ve bu sayede daha az fosil yakıt kullanılmış olur. Az enerji tüketen elektrik cihazları tercih etmek, evet, bu da daha az enerji tüketmemize ve fosil yakıtları daha az kullanmamıza, havanın daha az kirlenmesine, küresel iklim değişikliğinin hızlanmasını da ne yapmış oluruz? Engellemiş oluruz. Şehir içi ulaşımda özel araçlar yerine toplu taşıma araçlarını kullanırsak daha az fosil yakıt harcanmış olur ve küresel iklim değişikliğini bir nebze önlemiş olur. Ama sera gazı salınımı yapan gazları azaltmaya yönelik yasalar çıkarmak bireylerin yapması gereken bir durum değil, toplumların, ülkeyi yönetenlerin, siyasetçilerin yapması gereken bir durumdur. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Enerji tüketimi, ulaşım, ısınma veya satın alınan ürünlerin üretim ve dağıtımı sırasında atmosfere salınan sera gazı miktarı karbon ayak izi olarak ifade edilir. Karbon ayak izinin belirgin olduğu yerlerin küresel iklim değişimine etkisi fazladır. Buna göre haritada numaralanmış ülkelerden hangisi de bu etki daha azdır? Hangi ülke gelişmiş ise, nüfus ve sanayi daha fazla ise o ülkede karbon ayak izi genel itibariyle daha fazladır. 1 numara ABD, 2 numara Fransa, 3 numara Rusya, 5 numara Hindistan. Buralarda genelde nüfus ve sanayi yoğundur. 4 numara ise Güney Afrika'daki Namibya'dır. Ve burada nüfus da fazla değildir, sanayi de çok gelişmemiştir, geri kalmış bir ülke olduğu için karbon ayak izi verilen diğer ülkelere göre daha azdır. Bu yüzden sorumuzun cevabı D şıkkı Namibya'dır. Bilim insanları diyor ki, küresel iklim değişikliğine bağlı olarak deniz seviyesi yükselecek ve kıyılarda büyük fırtınaların sayısı ve şiddeti artacaktır. Bu durum özellikle deniz seviyesine yakın olan nokta nokta gibi şehirlerde büyük tehlike oluşturacaktır. Parçada boş bırakılan yere hangisi yazılamaz? Parçada ne diyor? Deniz seviyesinde yakın yerlerde, deniz kenarındaki yerlerde küresel iklim değişikliğine bağlı olarak su seviyesinin yükselmesi sonucu büyük tehlike oluşacaktır diyor. Bakalım hangisi deniz kenarında değil, hangisinin yükseltisi daha fazla? Tokyo, Japonya'da bir ada ülkesi deniz kenarında. Venedik, İtalya'da zaten epirojenik hareket sonucu sürekli çöktüğü için sular içinde. New York, ABD'nin doğusunda ve deniz kenarında yer alır. Sydney yine Avustralya'da deniz kenarında yer alan bir şehirdir. Ama Paris Fransa'dadır, Fransa'nın başkentidir ve Fransa'nın iç kısmında yer alır. Verilen yerlere göre deniz kıyısında bulunan tek yer Paris'tir. Bu yüzden sorumuzun cevabı A şıkkıdır.